Kıymetli dostlar, günaydın. Yeni bir yol sohbeti videosuyla birlikteyiz. Bu kez kısa bir video olacak. Genelde eğitimlerimde de bir şekilde değindiğim bir husus var. Önemli olduğunu düşünüyorum. Ondan bahsedeceğim. Yaygın bir düşünce var ya da yaygın bir beklenti. Ben aynı kalayım, hayat kalitem yükselsin. Ben aynı ben olayım ama daha mutlu bir hayat süreyim. Her şey istediğim gibi olsun ama ben hayatın, koşulların ve çevremde birlikte yaşadığım insanların isteklerini karşılamayayım. Hep onlar yapsın bunları. Yani ben aynı kalayım, çevremdekiler dönüşsün. Ben yine ben olayım, hiç kimse bana dokunmasın. Başkaları gelişsin. Ben aynı kalayım ama daha yüksek maaş alayım. Başkaları çırpınsın, kendini dönüştürsün ama bana dokunmayın. Özür dilerim ama rahmetli babamın çok güzel bir sözü vardı. Yok öyle üç kuruşa beş köfte. Madem daha iyi koşullarda yaşamak istiyoruz, hayatın bize güzellikler getirmesini istiyoruz. Öyleyse koşullara uygun şekilde kendimizi dönüştüreceğiz, kendimizi geliştireceğiz. Kendimizden daha iyi bir biz var etmek için elimizden geleni yapacağız. Bu kadar basit. Bunu hatırlatmak istedim arkadaşlar. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Dönüşmek için ne gerekiyorsa da bir zahmet disiplinle ve samimiyetle onu yapın.